Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Columbia Üniversitesi'nin keşfettiği, beynimizin yaşadığımız olayları bölümlere ayırabilme yeteneğinden bahsedeceğiz. Beyniniz günlük hayatınızı nasıl hatırlıyor? Neden bazı anıları çok net hatırlarken bazılarını unutuyoruz? Son araştırmalara göre beynimiz tıpkı bir kitap gibi olayları bölümlere ayırarak organize ediyor. Bu durum hafızamızın nasıl çalıştığına dair oldukça önemli bir keşif sunuyor. Peki bu ne anlama geliyor ve neden bu kadar önemli? Columbia Üniversitesi'ndeki bilim insanları beynimizin yaşadığımız olayları anlamlı bölümlere ayırarak sakladığını keşfetti. Tıpkı bir kitabın bölümlerini okur gibi hayatımızdaki anıları belirli dizilimlerle düzenliyoruz. Yani beynimiz her anıyı ayrı bir dosya gibi saklamak yerine benzer olayları bir arada gruplandırarak daha kolay erişilebilir hale getiriyor. Bunun en büyük avantajlarından biri bilgiyi daha hızlı ve verimli bir şekilde hatırlamamıza yardımcı olmasıdır. Örneğin, bir tatil anısını hatırlamak istediğinizde beyniniz sadece tek bir olayı değil, o tatille ilgili tüm anıları bağlam içinde geri çağırır. Bu sayede anılar birbirleriyle ilişkilendirilmiş olur ve unutulma ihtimalleri azalır. Beynin hafıza merkezi olan hipokampus, yaşadığımız deneyimleri anlamlı kesitlere bölerek işler. Peki bu süreç nasıl gerçekleşiyor? İlk olarak duyularımız aracılığıyla beynimize sürekli olarak bilgi akışı sağlanır. Gözlerimiz, kulaklarımız ve diğer duyularımız sayesinde çevremizde olup bitenleri algılarız. Daha sonra beynimiz bu bilgileri bir bağlam içinde değerlendirerek mantıklı parçalara ayırır ve hafızaya kaydeder. Böylece belirli bir olaya ait veriler birbiriyle ilişkilendirilerek bir bütün halinde tutulur. Bu süreç özellikle öğrenme ve hatırlama süreçlerinde kritik bir rol oynar. Bilim insanları bu hafıza bölümlendirme sürecinin neden bu kadar önemli olduğunu araştırmaya devam ediyor. Hipokampus yalnızca bilgiyi gruplandırmakla kalmıyor, aynı zamanda olaylar arasındaki bağlantıları da güçlendiriyor. Örneğin bir film izlerken sahneler arasındaki geçişleri beynimiz otomatik olarak fark eder ve olayların akışını anlamlandırarak hafızamıza kaydeder. Benzer şekilde bir hikaye anlatıldığında olayların sırasını ve mantıksal bütünlüğünü koruyarak hatırlamak daha kolay olur. Bu durum özellikle öğrenciler için öğrenme süreçlerinde büyük bir avantaj sağlar. Bu keşif, hafıza geliştirme teknikleri açısından büyük bir öneme sahip. Bilgileri parçalara ayırarak çalışmak öğrenme hızını artırabilir. Eğitimde ve kişisel gelişimde etkili bir yöntem olarak kullanılan bu teknik, daha hızlı ve kalıcı öğrenmeyi destekleyebilir. Aynı zamanda yapay zeka alanında da yeni gelişmelere kapı aralayabilir.
Bilgisayarların insan hafızasını taklit etmesi için geliştirilecek yeni modeller, yapay zekanın daha etkin ve doğal bir şekilde çalışmasını sağlayabilir. Bilinçli farkındalık teknikleriyle hafızayı güçlendirmek de mümkün olabilir. Örneğin, olayları bilinçli olarak bölümlere ayırarak öğrenme süreçlerini yönetebiliriz. Özetleme, anahtar kelimeler kullanma ve konuları mantıklı bölümlere ayırma gibi stratejiler hafızayı kuvvetlendirebilir ve bilgiyi daha kalıcı hale getirebilir. Ayrıca meditasyon ve derin odaklanma teknikleri beynin hafıza bölümlendirme sürecini destekleyerek öğrenme kapasitesini artırabilir. Yapılan bazı araştırmalara göre düzenli meditasyon yapan bireylerin olayları daha organize bir şekilde hatırlama yetisine sahip olduğu görülmüştür. Gelecekte bu bilgilerin nöroteknoloji alanında devrim yaratması mümkün olabilir. Özellikle beyin bilgisayar arayüzleri ve hafıza artırıcı cihazlar, insan hafızasını yapay olarak güçlendirmeyi hedefleyen yeni teknolojiler arasında yer alıyor. Eğer beynimizin doğal bölümlendirme sürecini daha iyi anlayabilirsek, insan zekasını geliştirmek ve öğrenme hızını artırmak için yeni yöntemler geliştirilebilir. Sonuç olarak beynimiz gerçekten de bir kitap gibi çalışıyor. Günlük yaşantımızı düzenlemek ve olayları hatırlamak için doğal olarak anıları bölümlere ayırıyor ve anlamlı bütünler halinde saklıyor. Bu bilgi hafıza geliştirme yöntemlerinden yapay zeka araştırmalarına kadar birçok alanda büyük fırsatlar sunuyor. Peki, sizce beynimizin bu mekanizmasını gelecekte nasıl daha iyi kullanabiliriz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.